Alo.
Efendim.
Ee, biz sipariş vermiştik. Toys, Tweety Toys önüne.
Evet,
Ee, iptal ettirmek istiyorum ben onu.
iptal edemem çünkü çıkmak üzere.
Ee, siz yeseniz olmuyor mu?
Hayır maalesef.
Ee, yoldan geçenleri dağıtın o zaman. Kadir Gecesi bu akşam.
Ee, hocam öyle bir şey yapmam mümkün değil. Yani bunu iş yeri sahibi kabul etmez. Yani iptal edemem ben.
Ee, biz para tutmuyoruz şu an.
Hani bir tane olsa ya da iki tane olsa anlayacağım ama beş tane.
Ee, biz arkadaşlara biz arkadaşlara da gittik oradan.
Fırından çıktı yani şimdi çıkacak.
Şu an orada değiliz. Anneannem rahmetlendi benim.
Başınız sağ olsun ama yani.
Ee, teşekkür ederim. Hastaneye gidiyoruz şu anda. e, İstanbul'a.
Alo.
Alo.
Alo. Merhaba abi.
Ee, hocam iyi günler. Biz sipariş
Abi siparişlerin
Ee, benim nenem nenem hocam benim nenem rahmetlendi.
tamam abi ama siparişlerin çık.
İstanbul'a gidiyoruz şu anda.
Allah rahmet etsin de abi pizzaların çıktı abi. Bu pizzaları ne yapacağız biz? Nereye gönderelim?
Ee, yarın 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 ben geleyim size ödeyeyim parasını, olur mu?
Bir yere de sipariş. Pizzaları da bir yere göndersek bir adres falan verseniz hani en azından ziyan olmasın. beş altı tane pizza yazık olmasın.
Ee, pizzalar sizde kalsın, ben yarın geleyim ödeyeyim size.
Öyle mi yapalım? Ama bu pizzaları gönderebileceğimiz bir yer yok mu ya?
Evet.
Ev, mev.
Hocam dağıtabilirseniz dağıtın ya yoldan geçenlere.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Bir dakika yine bekleyin hocam, ben yine bir sorayım. Belki şey yaparlar.
Bir dakika sorsun, bekle bekle. Ya da abi getiririm de kanka.
Alo.
Bir adres veremiyorsun değil mi abi?
Yok abi şu an veremem ya.
Veremezsin.
Siz yoldan geçenlere dağıtabilir misiniz?
Tabii abi.
Evet.
Sıkıntı yok abi.
Ben yarın geleyim ödeyeyim o zaman. Tutarı ne kadar?
bin yüz lira.
Tamam abi. Ben yarın geleyim oraya. Cenazeden çıktıktan sonra.
İyi akşamlar abi. İyi akşamlar abi. Başı sağ olsun.
Teşekkürler. İyi günler.
Sağ olun.
bin yüz lira, bin yüz.